Ya Rabbi senin rızan için umre yapmak istiyorum. Onu bana kolay kıl ve benden kabul eyle. Kitaplarda yazıyor. Ama hiç böyle diyemediniz. Sadece Ya Rabbi umre yapmak istiyorum. Dediniz gittiniz. Niyetiniz bu. Yeterli. Tavafa da şimdi <laughs> umre için gittiğimizden dolayı umre tavafı diye niyet edeceğiz. Hac zamanında haç tavafı ya da ziyaret tavafı. Diğer zamanlarda Allah'ım sen için tavaf yapmak istiyorum diyeceğiz. Tavafa gireceğiz. Şimdi Hacer'ın esvet köşesinin ve yeşil ışıklı direğin arkasındayız. Bulunduğumuz her yerde niyet edebiliriz. Ama niyetten sonra Bismillahirrahmanirrahim deme yeri burası. Başlama yeri burası. <laughs> Hayır, Hadi yapalım. hep beraber şimdi tekrarlayalım. Hadi. Allahümme. Yok işaret yok. İşaret sonra. Allahümme. İşaret, Allah işaret yok. Allah Allah Söyleyelim, tekrarlayalım. aynı. Hocamızın dediğini tekrarlıyorum. Eller, eller, diyetten diyette olrayım, sonra. En son. işimiz yok. En son. O da olabilir de, şey, uygulamada da yeterli olacak. Allahümme Allahümme İnni İnni Üridü Tavafel tawafel, Umre Umre eyesirhu, eyesirhu, li, Di Ve Minni, minni Ya Rabbi Senin Senin insan için insan için Umre tavafı, umre tavafı Yapmak istiyorum Yapmak istiyorum onu, onu bana, bana kolay kılın ve onu, ve onu benden, benden kabul eyle. Kabul eyle. Şimdi buradakiler Top. tavafa başlayacak. Evet. Nasıl başlıyorsanız başlayın. <laughs> Sağ olun. Sağ Allah. Allah ın Allah ın Arkadakiler, arkadakiler buraya gelince yaparsınız. Hadi. Allahu Devam edin yürüyün hocam. Subhanallah. Subhanallah. الحمد لله وَلَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ والله أَكْبَرُ وَلَا قُوَّةً إِلَّا بِاللَّهِ ولا قوة إلا بالله علي, علي, وصلى الله. عَلَى سَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِهِ وَصَحْبِهِ وَسَلِّمْ سيدنا Şimdi, alayım. Alayım. Evet, evet. Sen de gir mi? <laughs> Hocalardan iki tanesi arka kısma girsin, onlar ayrı iş yapıyor. Allah. İki tane hoca arka kısma girsin, Rabbena Atina'yı onlar orada başlayacak. Allah. Geçin geçin, bir iki taneniz araya girin. Allah. Allah. Necati Hocam geç araya, geç, gel gel gel. Allah. Bayram Hocam sen de gel. Mustafa Hocam. Evet. Bu izaya gelen selam veriyor ve Bismillahi Allahu Ekber diye. Bu izada. Subhanallah ve elhamdülillah diye buradan başlıyor. Buraya gelmeden önce de Rabbena atinayı bitiriyoruz. Selamlıyoruz ve artık dua okumuyoruz. Tavaf bitti. İki rekat namaz kılınacak. Şimdi ötekiler devam ediyor. Onlar bitirsinler. Ön taraftakiler aşağı insin. Aşağı. Evet. Bu izaya gelince selam veriyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber bitiyor. Bu hizaya gelen selam veriyor ve tavaf bitiyor. Evet bu hizaya geldiğinizde bitiyor. Bu tarafta Kabe'nin her yerinde namaz kılınabilir. Hani makam İbrahim bu tarafta ama her zaman fırsat olmaz orada. Evet.